Muhterem Bey! Kaç! Kaç! Geliyor! La kim geliyor? Ver kurtul! Kaç! Lan! Lan! Lan sikeyim! Allah beni yalnız yaşamak için yaratmış. Elime attığım ağaç, suyunu içtiğim dere kuruyor.
Cenabet! Cenabetsin oğlum.
Lan oğlum karı getirdim karı. Bildiğimiz canlı karı mı?
Salime ben.
Ya benim Salim. Aynı sen. Aynı ben. Hem de Sivaslı. Bize bulaşan herkes ölür. <laughs>
O zaman ben de sizi karı koca ilan ediyorum.
Senin için aşkım. Lan.
Aşkını sikeyim Salim.
Hadi bakalım. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Allah sonumuzu hayır etsin. Ekstra kalemicileri de almışsın yanıma. Hadi bakalım. <laughs> Çok güzel bir yolculuk olacağa benziyor. Peşimde birileri var.
Peşimde birileri var.
Hayırdır emmi?
Icardi'yi düşün. Nasıl çaktığını düşün.
Hepinizden daha mal bu.
Johnny Wick.
Kurbanların son dakika tekliflerini kabul etmiyorum.
Etmez.
Kurallar böyle.
Öyle. Johnny Wick Bey bir şey soracağım.
Yine ne var lanet olası?
Memen sallanıyor.
Normal değil mi Salim? Herkesin sallanır memesi.
O değil, kulak memen sallanıyor.
Memem! Memem! Meme! <laughs> Memem! Aa, neyin peşindesin? Manyak!
Babanın kemiklerine saplayayım.
Ay!